Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 5. sınıfın beceri temelli sorular 7. ünite Party Time ünitesinin sorularını çözeceğiz birlikte. Hemen soruları çözmeye başlayalım. Birinci soruya bakalım. Betty's birthday is on the 2nd of 10th month. Betty'nin doğum günü 10. ayın, 10th ne demekti? 10. demekti. 10. ayın second ikincisi. Yani ikinci günündeymiş. She wants to organize a party in the afternoon. Öğleden sonra bir parti organize etmek istiyormuş. And prepares an invitation card for her friends. Arkadaşlar için bir invitation card, davetiye hazırlamış. Şimdi burada bir tane bize takvim vermiş 2020 yılının. Bakalım, which of the following is Betty's card? Hangisi olabilir bu kart Betty'nin diyor. Bize ne demişti? 10. ayın ikisi. 10. ay hangisi oluyor? October. October yani 10. ayın ikisi, ikinci gününe bakacağız. Bakın burada 1, 2 zaten göstermiş. Ekim'in ikinci günü hangi güne geliyor? Wednesday, çarşamba gününe geliyor. O zaman o şekilde biz arayacağız. Let's have fun at my birthday party in the afternoon on Monday. Pazartesi günü demiş ama biz ne arayacağız? İkinci günü çarşambaya geliyordu. Bu olmaz. Monday diyor. Monday olduğu için eledik. A Thursday diyor burada da. How about joining my party? It is at 8 in the evening. Zaten akşam demiş. Ama bize ne diyordu? Öğleden sonra arıyordu. Öğleden sonra yapacağını söylüyordu. O zaman hem akşam olduğu için hem de perşembe günü olduğu için uymuyor. Bu da değil. Yine burada ne diyor? Let's celebrate our birthday together at 7 in the evening on Saturday. Akşam diyor. Ama bize ne demişti? In the afternoon demişti bakın. Ve cumartesi günü diyor. Bu da uymuyor. Bu da yanlış. Bakalım D'ye. Please join my birthday party at 4. Saat 4'te diyor bakın. In the afternoon. Öğleden sonra da diyor. Biz burada çizmiştik zaten bakın. In the afternoon. Öğleden sonra. On Wednesday. Çarşamba günü. Bugün de uyuyor. Niye? Çünkü Ekim'in ikinci günü hangi güne geliyordu? Çarşambaya geliyordu bakın. 2 Wednesday. O zaman D şıkkımız doğru seçeneğimiz. Evet, hemen 2'ye geçelim. Which of the following is Sally? Hangisi Sally'dir diyor. I am Sally. Today is I am opening my gifts now. Gift ne demekti? Hediye. Open açmak. Şu anda diyor bakın. Şimdi demek. Now. Şimdi ben hediyelerimi açıyorum. O zaman hediye açan resim hangisi? Ceyhan. Evet. Geçtik üçüncü soruya. Amy and her mom don't buy. Do not buy. Almıyorlar diyor. Ne almadıklarını bize soracak. Bakalım. Mom, you know next Thursday is my birthday. Anne biliyorsun bir dahaki perşembe günü benim doğum günüm. Can I throw a party? Throw a party neydi? Bir parti vermek demekti. Parti verebilir miyim diyor. Tabii ki Amy diyordu. Let's make a shopping list. Hadi bir alışveriş listesi yapalım diyor. Alışveriş listelerine bakalım neler varmış. Balon, Invitation cards, davetiye mektubu. Konfeti, konfeti Türkçe'de geçti biliyorsunuz. Beverages, içecekler demek. Birthday cake, doğum günü pastası. O zaman hangisini almıyorlar? Müzik CD'si var mı listede? Yok. Direkt cevabımız Adana. Yine öteki şıklara bakalım. Any lemonade, limonata içeceğe giriyor. A big chocolate cake, çikolata bir pasta. A birthday cake, doğum günü pastası buna girer. Anything for decoration, anything herhangi bir şey demekti. Dekorasyon. Dekorasyon için herhangi bir şey. Dekorasyonda ne olur? Balon olur, konfeti olur. D de oluyor. Demek ki Adana'daki müzik CD'si yok. Geçtik 4'e. Which of the following invitation cards does Mary prepare? Hangi davetiye kartını hazırlamıştır Mary diyor. Prepare hazırlamak demek. Bakalım, Mary wants to throw a birthday party. Throw a birthday party ne demekti? Doğum günü partisi vermek. For her little sister, küçük kız kardeşi için, Elsa için. She is preparing an invitation card. Bir davetiye kartı hazırlıyor. Kim için? Elsa için. Bakın, kız kardeşi Elsa. Bu önemli. Let's celebrate Elsa's birthday. She's turning 12. Let's lots of food and beverage for everyone. Join us on 6 March 2020. Elsa'nın doğum günü 12. yaşına giriyor diyor. Bir sürü yiyecek ve içecek var herkes için. 6 Mart 2020 tarihinde katılabilirsiniz demiş. B'ye bakalım. Summer is coming. Yaz geliyor diyor. Get ready for it. Yaz için hazırlanın diyor. Let's meet at school garden at 9. Okul bahçesinde 9'da toplanalım. Çarşamba günü. Şimdi yaz geliyor. Yaz tatili partisi için bu uygun olur mu? Kız kardeşinin doğum günü partisi olmaz. B değil. Party invitation. C'ye bakalım. Hey girls. Merhaba kızlar diyor. Take your puzzles. Puzzle'larınızı alın ve müzik CD'lerinizi diyor birlikte. We are meeting at Jane's on 20 August. Ağustos'un 21'inde Jane'in evinde buluşacağız diyor. Şimdi kız kardeşiyle ilgili bir bilgi var mı doğum günüyle ilgili? Yok. Bunlar sadece buluşup parti yapacaklarını söylüyor. C de değil. Please join the celebration. Lütfen kutlamaya katılın demiş. Our maths teacher birthday is in December. Matematik öğretmenlerinin doğum gününden bahsediyor. Ama burada bize neyden bahsetmişti? Bakın, Little Sisters Elsa. Kız kardeşi Elsa. O zaman en uygun cevap davetiye kartı hangisi olmalı? Adana. Çünkü bize ne dedi? Elsa'nın doğum günü. 12. yaşına giriyor. Bir sürü yiyecek ve içecek var. Herkes için gibi Elsa ile ilgili direkt bilgiler verdiği için Adana doğru şıkkımız. Evet. Geçtik. 5. Sorudayız.
According to text above, what should Julia buy Susan as a gift? Julia, Susan'a gift ne demekti? Hediye. Hediye olarak ne almalı diyor. Bakalım. Susan is my best friend. Susan benim en yakın arkadaşım, en iyi arkadaşım. She is having a birthday party on 5th April. April neydi? Nisan. Nisan'ın 5'inde doğum günü varmış. <clears throat> Doğum günü partisi veriyormuş. She likes watching films. Film izlemeyi seviyor ama she doesn't like playing chess. Ama neyi sevmiyor? Satranç oynamayı sevmiyor. O zaman ne almalı hediye olarak? Bakın sevdiği şey ne? Film izlemek. O zaman puzzle olmaz. Board game tahta üstünde oynanan bir oyun olmaz. Book series of Harry Potter. Harry Potter'ın kitap serisi olur mu? Bu da olmaz. Ama bir DVD olur. DVD neye giriyor? Filme girdiği için. O da film sevdiği için C şıkkı bizim doğru seçeneğimiz. Geçtik hemen 6. soruya. According to conversation above, yukarıdaki diyaloğa göre hangisi doğrudur diyor bakın. Correct. Doğrudur. Bakıyoruz. Merhaba Sally. Hi Harry. Merhaba Harry diyor. I am going to Sam's birthday party. Sam'in doğum günü partisine gidiyorum. Harika, ben de diyor. Me too, ben de demek. We must give him a present. Ona bir hediye vermeliyiz. Gift ve present ne demek? İkisi de aynı, eş anlamlı hediye demek. What does he like? O ne sever? He likes tennis but he has a racket. Tenisi sever ama raketi var diyor. Does he like reading? Okumayı sever mi? Okumayı sever mi diyor soruyor Sally. No, sevmez. He likes board games. Tahta oyunlarını seviyormuş. Let's get chess for him. O zaman ne alalım diyor. Satranç alalım diyor ona. Çünkü tahta oyunlarını seviyor. Hangisi doğru? They want to give him a gift to Sam. Sam'e bir hediye vermek istiyorlar diyor. Doğru mu? Doğru ama yine de diğer şıklara bakalım. Sam doesn't like playing chess. Sam diyor satranç oynamayı sevmez diyor. Aksine tahta oyunlarını seviyor ve satranç alacaklarını söylüyor. O zaman B yanlış. Sevmediği şıkkı yanlış. They cannot go to Sam's birthday party. Sam'in partisine gidemeyecekler diyor. Öyle mi? Hayır. Öyle bir bilgi yok. Gidiyorlar. Sam enjoys reading books. Kitap okumaktan hoşlanır mı? Hayır. Bakın burada ne dedi? Does he like reading? Okumayı seviyor mu diye soruyor Sally. No, he likes board games. Hayır diyor da. Sevmiyor diyor. O zaman D de yanlış. Doğru şıkkımız ne? Adana. They want to give a gift to Sam. Sam'e bir hediye vermek istiyorlar. Geçtik 7'ye. Which question does not have an answer? Bakın not var. Yukarıdaki text parçaya göre diyor. Hangisinin cevabı yoktur? Bu gibi sorularda ne yapacağız? Önce hemen soru köklerine bakacağız. Bakın nerede?
How old, kaç yaşında? What time ne demekti? Saat kaçta? What can they do? Ne yapabilirler? Şimdi bu soruların cevapları var mı bakacağız. On Sunday we are celebrating my sister's birthday. On Sunday we are celebrating my sister's birthday. Pazar günü kız kardeşimin doğum gününü kutlayacağız diyor. We are having a party at our house at 2 o'clock. Bakın nerede parti veriyorlarmış? At our house, evlerinde. Saat kaçta diyor? 2'de. O zaman nerede verdiklerinin cevabı var mı? Where is the party? Var. Bu var. What time, saat kaçta? B şıkkı da var. A ile B'yi eledik. We have a birthday cake with chocolate. Çikolatalı bir doğum günü pastası olacak diyor. We play games at the party. Partide oyunlar oynayacaklarmış. There is music. Müzik olacak. We can dance. Dans edebiliriz diyor. Bakın burada can yapısını kullanmış. Ne yapabileceklerini söylüyor. Bizim D şıkkımızdaki soruda da can'le soru sormuştu. What can they do? Ne yapabilirler? Ne yapabilirlerin cevabı burada can'le verilmiş. Dans edebilirler. O zaman D'nin de cevabı var. Ama how old is Natalie's sister? Natalie'nin kız kardeşi kaç yaşına geliyor cevabı var mı? Yok. Onunla ilgili bir bilgi vermemiş. Geçtik 8'e. Which question does not have an answer? Hangisinin cevabı yoktur diyor yine. Bakıyoruz, bakın soru kökleri burada var. Where, nerede? When, ne zaman? Can, yapabilir mi gibi bir soru olacak can yapısıyla. Is the party at the weekend? Bu da bir yes no question, yani cevabı evet veya hayır olan bir soru. Hafta sonu mu parti diyor. Bakacağız. Saturday 4 Nisan 2020 diyor. Cumartesi günü. Ne zamanmış? Tarihi var mı? Evet var. C şıkkı var. Nerede diyor? Bakın burada vermiş. 5632 Mount Lake. Adres bu. O zaman Adana'da var. Can I come with a friend? Arkadaşımla gelebilir miyim diyor. Öyle bir bilgi burada yazıyor mu? Yazmıyor. Is the party at the weekend? Hafta sonu mu? Hafta sonu olduğunu biz nereden anlıyoruz? Saturday. O zaman cumartesi günü de hafta sonu olduğu için o da var. B şıkkı arkadaşımla gelebilir miyim veya tek mi gelmeliyim gibi bir bilgi yok. O zaman B şıkkının burada yanıtı yok. Geçtik 9. soruya. According to information above, which of the following should his friends buy for Tim? Hangisini almalılar Tim için diyor. Tim'in sevdiği veya sevmediği şeylerden bahsediyor galiba. Bakacağız. Tom's friends want to buy a present. Present neydi? Hediye. Birthday, doğum günü için hediye almak istiyorlar. Tom likes reading books. Kitap okumayı seviyor diyor. Bakalım kitap var mı? Neredeyse hepsinde var. He enjoys adventures. Bakın ne seviyormuş? Enjoy hoşlanmak, sevmek demekti. Macera. But he prefer, pardon, but he doesn't prefer.
Neyse tercih etmiyor? Korkuyu tercih etmiyor diyor. O zaman Adana'yı eledik. Korku var. Denizli'yi de eledik. Burada da korku var. Ya B ya C. Bakacağız. He also enjoys watching movies. Ne dedi? Film izlemeyi seviyor. Animations are his favorite ones. Animasyonlar en sevdiğiymiş. Animasyon burada hangisinde var? Tabii ki Ceyhan'da. Çünkü B'deki sci-fi neydi? Science fiction, yani bilim kurgu demekti. Animasyon değil. O zaman C şıkkı bizim doğru şıkkımız olarak ortaya çıktı. Zaten cümlenin devamında ne diyor? But he finds science fiction movies boring. Sıkıcı buluyormuş bakın. Neyi? Science fiction. Yani şu B'deki bilim kurguyu sıkıcı buluyor. O zaman B'yi de zaten elemiştik. Geçtik ona. Which picture is not correct? Hangisi doğru değildir diyor. It's Betty's birthday next week. Haftaya diyor Betty'nin doğum günü. Betty and her family must do a lot of things before the party. Betty ve ailesi partiden önce bir sürü şey yapmak zorundalar. Alışverişe gitmek var mı? Böyle bir bilgi yok. Order a cake. Pasta sipariş etmek. Pasta bilgisi var. B. Make cookies kurabiye demekti. Kurabiyeler yapmak C. Clean the room odayı temizlemek. Decorate the room odayı dekore etmek, düzenlemek. Adana'da var. Süslemişler odayı. Ama müzikle ilgili bir bilgi var mı? Yok. O zaman D şıkkımız not dediği için olmayan seçenek. Geçtik 11. soruya. Which of the following is not correct? Gene hangisi doğru değildir diyor. Bakalım. It's my father's birthday tomorrow. Yarın babamın doğum günü diyor. We have a party. Bir parti vereceğiz. My mother Susan, annem Susan ne diyor? Must clean the house. Evi temizlemek zorunda. My sister Elisa must make cookies. Kız kardeşi Elisa kurabiye yapmak zorunda. My little brother Joseph must take photos. Fotoğraf çekiyormuş erkek kardeşi. C'de. My grandpa David must go shopping. Dedem David diyor alışverişe gitmek zorunda. B'de var. My grandpa Lucy must order the cake. Babaannem de diyor Lucy olan babaannem pastayı sipariş etmek zorunda diyor. D de var. O zaman C, B ve D olduğuna göre olmayan seçenek Adana. Geçtik 12. Who gives the correct answer to Jane's questions? Doğru cevabı kim vermiştir diyor Jane'in sorusuna. When is your birthday? When ne demekti? Ne zaman demekti. When ile what time'ı karıştırmayalım. What time direkt saat sorusu. When ise bir tarih sorusu. Daha geniş bir soru. Mesela 10 Nisan 2020 gibi. I want to throw a party. Throw a party ne demekti? Parti vermek istiyorum diyor. Want to istemek. Bunun cevabı olamaz. I want to invite my friends. Invite davet etmek. Want to da istemek demek. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlarımı davet etmek istiyorum diyor. Bu da olamaz.
It is in April. Nisan ayında diyor. Ne zaman dediğine göre, bir zaman verdiğine göre Kate'inki doğru cevap. My birthday is at our home. Benim doğum günüm nerede diyor. Evde. Burada da where sorusunun cevabı var. O zaman Kate'in cevabı doğru şık olacak. Geçtik 13'e. Which of the following is odd? Odd neydi? Sıra dışı, gruba uymayan. Bakalım. Bize burada resimler vermiş. I can bring some beverages and cookies. İçecek ve kurabiye getirebilirim diyor. Var mı? İçecek. Denizli'de var. Kurabiye yok. Geçelim. I can bring some party hats and confetti. Konfeti ve party hat, yani parti şapkası getirebilirim. O zaman C de var. D ve C'yi eledik. I can buy a cake and some candles. Cake pasta demekti. Pasta ve mum alabilirim. B de var ama Adana'dan balonlardan bahsetti mi? Bahsetmedi. O zaman A şıkkımız yok. Gruba uymuyor. Geçtik 14'e. Which question does Terry not ask Jimmy? Hangisini Terry sormamıştır diyor. Burada cevaplara bakarak soruları bulacağız. Bakıyoruz. My brother is turning 15 next week. Erkek kardeşim 15'e giriyor diyor haftaya. We have a birthday party for him. Onun için bu parti veriyoruz diyor. Would you like to come? Would like to ile want to üstteki sorularda geçiyordu. İkisi de istemek demek. Gelmek ister misiniz? Sure, tabii ki. Şimdi bize bir soru soracak. Biz bunun sorusunun ne olduğunu nereden anlayacağız? Cevaptan. It is at the cafe near our house. Kafede. Nerede? Evimizin yanında. Near yanında. Burada bir yer tarif etmiyor mu? O zaman nerede sorusunu bulacağız. C'de diyor ki where? Nerede? Parti nerede? Var mı? Var. I must buy a gift for him. Ona bir hediye almak zorundayım diyor. Cevap yes veya no ile mi verilmiş? Evet. O zaman yes ve no sorusunun cevabını, sorusunu biz ne arayacaktık? Soru kelimelerinin haricinde bir soru arayacaktık. Yani what, when, who gibi kelimelerin haricinde. B ve D'de bunlar olduğuna göre o zaman burası ne olmalı? Adana. Does he like watching films? Anlama da bakalım. Film izlemeyi seviyor mu? No, he doesn't. Hayır, sevmiyor. Bakın does'la sormuş. Doesn't'la cevap vermiş. Aynı yapıda. Buradan da teyit ediyoruz, doğruluyoruz. O zaman A şıkkının sorusu nereye geliyor? İkinci soruya. Geçtik 3'e. He likes taking photos. Bakın ne seviyor onu söylüyor. Fotoğraf çekmeyi seviyor. You can buy a camera. Bir tane kamera alabilirsin diyor. O zaman ne seviyor? Onu soracak. What does he like? Bakın burada da like var ipucu olarak. Demek ki ne seviyor sorusu bu. Buraya gelecek. What time is the party? Saat kaçta demekti time. What time? Burada saatle ilgili bir diyalogda bilgi var mı? Yok. O zaman bu sorunun gelemeyeceği seçenek B seçeneği. Soruları yaparken ipuçlarına dikkat edelim. İngilizce'de cümlenin içinde hangi yapı varsa Soruda da cevapta da o yapı kullanılmalı. Ona yakın bir yapı olacak. Yani burada likes varsa soruda da like geçmeli. Cevapta does veya doesn't varsa soruda da does veya doesn't geçmeli. Yani soruda is olup da cevapta does veya doesn't olmaz. Her zaman ne diyoruz? Elma ile elmayı, armutla armutları karıştırmıyoruz. Geçtik 15'e. Which of the following is not suitable? Hangisi suitable uygun demek? Uygun değildir demek not geldiği için de. Hangisi uygun değildir? Some of Joe's friends' birthday are in this month. Joe'nun arkadaşlarının bazılarının doğum günü bu ay diyor. He makes a list of her likes, their likes. Sevdiği şeylerin listesini yapmış. Listede neler var? Board games. Samantha'nın sevdiği tahta oyunları var mı? Adana'da. Mike enjoys camping. Mike kamp yapmayı seviyor. Kampla ilgili bilgi var mı? Yok. Iron prefers listening to music. Müzik seviyormuş dinlemeyi. Var mı? Var. Cindy loves taking photos. Fotoğraf çekmeyi seviyor. Bu da var. O zaman burada bahsetmediği seçeneklerden ne var? Sporla ilgili bir sevmediği bir şey, sevdiği bir şey var mı? Sporla ilgili. Yok. Tahta oyunları var. Kamp var. Müzik dinlemek var. Fotoğraf çekmek var. Ama raket ve tenisle alakalı bir bilgi olmadığı için D seçeneğimiz uygun olmayan seçenek. Geçtik 16'ya. Which of the following completes the conversation? Hangisi tamamlar diyor. Bakalım. Merhaba Jack. I have a birthday party next week. Haftaya bir doğum günü partim var diyor Jack diyor. Susan, Jack de diyor ki "Oh Susan, it's great." Harika bu diyor. When is it? Ne zaman diyor bakın. It's on Wednesday 20 December. Tarihi vermiş. What time is it? Saat kaçta demekti. Bakın when ne what time'ı karıştırmayalım. Saat kaçta? 3'te öğleden sonra diyor. Where is it? Where ne demekti? Nerede? Şimdi yeri söylüyor. Grandpa's Garden. Katılmak ister misin? Sure. Tabii ki. Olumlu bir cevap. Cevap. Ama diyor. Ama dediğine göre buraya dikkat edeceğiz. Tabii ki ama I like birthday parties. Tabii ki ama ben doğum günü partilerini severim. Anlam olarak oldu mu? Olmadı. Bir anlatım bozukluğu var. Tabii ki ama I must ask my mom. Tabii ki ama anneme sormam gerekiyor diyor. Uyuyor mu? Anlam olarak uyuyor. C'ye de bakalım. Tabii ki ama it's a bad idea. Tabii ki ama kötü bir fikir. Olmadı. Tabii ki ama I must attend it. Tabii ki ama ben ona katılmalıyım. Bu da olmadı. Anlatım olarak bozuk. En uygun seçenek B seçeneği. Sure, but I must ask my mom. Tabii ki ama anneme sormam gerekiyor. Geçtik 17. What does not Ellie need for the party? Ellie'nin ihtiyacı olmayan şey. Not diyor. I am throwing a surprise party. Throw party ne demekti? Parti vermek. Sürpriz bir parti veriyorum diyor annem için. I must buy balloons. Balona ihtiyacı vardı. Bakın. Almam gerekiyor diyor. Balon var mı? C şıkkında var. Konfeti diyor. Biraz konfeti var mı?
Yok. To decorate the living room. Oturma odasını dekore etmek için. Then I must order a birthday cake. Doğum günü pastası sipariş etmem gerekiyor diyor. Doğum günü pastası sipariş etmem gerekiyor. I also must buy some beverages. Üstelik de diyor içecek ve hediye almam gerekiyor. O zaman burada ihtiyacı olmayan şeyi soruyor. Balon ihtiyacı var. Konfeti burada geçmiyor. Doğum günü pastasına ihtiyacı var. I must buy some beverages and gift. İçecek ve hediye de var ama şapka var mı? Şapkadan bahsetmedi. O zaman D seçeneği ihtiyacı olmayan seçenek. Geçtik 18'e. Which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir diyor. A teacher throws a party. Öğretmen bir parti veriyormuş. Kim için? Öğrenciler için. She asks her students birthdays and takes notes about their birthday. Doğum günleri hakkında sorular sormuş öğretmen çocukların ve notlar almış. Notları da aşağıda şöyle. Aylar var. Ocak, Şubat, Mart, Nisan diye gidiyor. Karşısında da öğrencilerin hangi ayda kaç tanesinin doğum günü olduğunu yazıyor. Bilgilere göre hangisi yanlıştır? There is no birthday in December. December ayında, Aralık'ta diyor hiç doğum günü var mı? Yok diyor. Yok. Burada da çizik atmış. O zaman bu doğru. Bize doğru olmayanı soruyordu. Birthdays of four students are in May. May. Mayıs ayında diyor 4 tane öğrencinin doğum günü var. Var mı? Var. Bu da doğru. There are two birthdays every month. Her ay iki tane. İki tane. Every, her demek. Her ay iki tane doğum günü var diyor. Bakıyoruz. Her ay iki tane mi? Hayır. Bir ay 3, bir ay 5, bir ay 1, bir ay hiç yok. O zaman doğru olmayan seçeneğimizi biz bulduk. Ceyhan. There are 32 students in the class. Sınıfta 32 tane öğrenci var. Doğru mu? Burayı topladığımızda zaten 32 tane öğrencinin olduğu ortaya çıkıyor. Bu da doğru seçenek. Zaten doğru olmayan seçeneğimizi bulduk. Ceyhan. Geldik 19'a. Which of the following is correct? Hangisi doğrudur diyor. There are two birthdays in July and March. July and March. Temmuz ve Mart aylarında iki tane doğum günü var diyor. Bakalım, bir tane var. Mart'ta var mı? Mart'ta iki tane var. Ama Temmuz'da bir tane olduğu için bu doğru değil. There are 11 birthdays in August and September. Ağustos'ta ve Eylül'de 11 tane demiş doğum günü var. Bakalım, August 5, September'da 6. Topladığımızda ne yapıyor? 11. O zaman ikisinin toplamı 11 olduğuna göre doğru seçeneğimiz B. The teacher celebrates one birthday a month. Her ay bir tane doğum günü kutluyor diyor C'de. Hayır. Her ay farklı farklı sayılar var. The teacher celebrates 29 birthdays in a year.
Bir yılda 29 tane doğum günü kutluyor. Hayır, 32 tane öğrenci olduğunu bir üst soruda zaten ne yapmıştık? Hesap etmiştik. Buradaki sayıları topladığımızda 32 oluyor. 32 tane doğum günü kutlaması lazım. O zaman D seçeneği de yanlış seçenek. Geldik 20. soruya. Buradaki davetiye kartına bakıp soruları cevaplayacağız. What time is the party? Saat kaçta diyor. What time? Saati var mı? Bakın, at 6 o'clock. Saat var. Where ne demekti? Nerede? Parti nerede? At Park Cafe. Park Cafe'deymiş. Bu da var. When is the birthday? Tarihi soruyor bize. Ne zaman diyor? Saturday, June 30. Bu da var. Cumartesi günü. Haziran 30'unda. What do they serve? Ne servis edecekler diyor. Serve, servis etmek. Yani partide içecek, yiyecek ne var gibi bir şey var mı bilgi? Yok. O zaman D seçeneğimizin cevabı olmayan seçenek. Evet. Evet. Bugün de 5. sınıf İngilizcenin 7. ünitesi, Parti ünitesinin sorularını birlikte çözdük. Takip edelim. Testleri nasıl çözdüğümüzü not alalım. Mutlaka kelimelerin anlamlarını yazıp tekrar edelim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar. Görüşmek üzere.